Evet, herkese merhabalar. Uzun zaman sonra özleştik mi diye sormak istiyorum. Çünkü bir süredir video koyamamıştım. Şu an mutfaktan sesleniyorum. Ev biraz oturmaya başladı. Her şey keyifli gidiyor. Ee, ama tahmin edersiniz ki bu taşınma sürecinde hem video çekip hem bunları editleyip YouTube'a yüklemek, aynı zamanda ev işleriyle uğraşmak çok zordu. O yüzden benim de bir araya ihtiyacım vardı. Ama bu süreçte çok tatlı mesajlar geldi. Öncelikle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Hem e, çok merak edildiği için sorular geldi. Ne zaman video gelecek merak ediyoruz. İşte umarım koyarsınız yakın zamanda gibi. Kırmamak için sizi hızlandırmaya çalıştım. E, çünkü tam bitmedi yani. Bugün birazcık e, eksiklerden de bahsediyor olacağız. Her şey mükemmel gitmiyor tabii ki. Bir de bu kadar büyük bir inşaattan, renovasyondan sonra hani böyle bir iki günde bitmesini beklemek de belki de haksızlık. O yüzden ev videosunu geciktirmemek istedim. Hadi koyalım dedim. Çekeceğim bugün bol bol. Hem e, ilk başta bu aşamaya nasıl geldik, yani bir önceki videodan bu zamana kadar ki böyle bir hızlandırılmış e, görüntüler koyacağım. Bir de sizin için güzel bir ev turu yapmak istiyorum. Eksiklerden bahsediyor olacağım. E, o yüzden e, şey beklemeyin bu videoda, her şey bitti işte şu an final ev turu yapıyoruz gibi bir şey olmayacak. E, ama bu aşamaları da çekeceğim, yani bayağı bir şey değişecek. Belki böyle bence finalize olması birkaç ay bile bulabilir, mobilyalar dahil. Ondan sonra böyle tam bir ev turu da yaparız. Ama e, eksikleri de görelim hep beraber. Çünkü artık yaşamaya başladık, gayet yaşanıyor. Eksik dediğim şeyler artık detay. O yüzden hızlıca hadi izleyelim neler yapmışız. Önce Furkan'a bak, sonra Işık'a bak.
Furkan'a baktım ben telefondan.
Nasıl?
E işte idare eder.
E hiç de mi?
Neyse ya.
<laughs> Furkan, Furkan çok şey bakıyor, yine bir şey diyecek. <laughs> Bu arada bunlar böyle oynayabiliyormuş. Böyle böyle böyle.
Evet, onlar oynuyor gibi duruyor.
Tek yön değil. Bak.
Birincisi bu pin buraya girmiyor. Bu bir hatalı bir üretim.
Hı?
Hatalı bir üretim.
Evet, hatalı üretim.
Bu pin oraya girmiyor.
Evet işte dediğin gibi, ay dediğin gibi belki öteki tasarımındır o ahşap.
Delik küçük.
Yapamadık demiyorlar da gerizekalı.
Biz bu işi çözemedik.
İşte.
Evet. Gördüğünüz gibi kapağın ilki takıldı. Böyle bu şekilde. Duvarla da çok güzel uyum sağladı. Ama tabii e, takılacak çok kapak var. Ustalarımız çalışıyorlar. <laughs> Buna iki, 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 iki yani sekiz tane kapak takılacak. Ondan sonra tamamlanmış olacak ama biz eşyaları şimdiden koyduk çünkü çok ortalıkta kutuların içindeydi e, ve kırışıyordu. Ama içlerini yavaş yavaş tamamlıyoruz. Yani bir, bir tur daha Ikea'ya gideceğiz. İçlerini alacağız, düzenleyicilerini alacağız. Yani bitmiş hali değil. Şeyleri çok tatlı. Ağızları, şeyleri. Ne deniyor ona?
Pileleri.
Şey kafasının, şu kafasındakini.
Ama pileleri işte.
Pile, pile aşağı söylenmiyor muydu?
Pileleri. Hayır. Pile o yukarıdakiler pile.
Ha.
Ee, bu bunun özelliği Volendamse Ploy diyorlar. Volendam pilesi. Yani Volendam diye bir kasaba var ya, balık şehri.
Evet. Evet.
Onlara özel bir pileymiş.
Ay çok güzel oldu. <laughs> İnanamıyorum. Aa çok güzel oldu.
O Türkiye'de
Ay, eve benzedi.
Evet, hazır alt kattayım. Hadi salondan başlayalım. Tatam. Instagram'dan izleyenler belki bu halini biraz görmüştür. Ee, salonumuz eski koltuklarımızla yerleşti diyebiliriz. Ama iki hafta içinde buraya güzel bir L koltuk gelecek. O halini de çekeceğim. Bu halı da değişecek. Büyük ihtimal üst kattaki odalardan birine gidecek. Şu an eski mobil, mobilyalarla olan hali bu. Televizyon ünitesi falan da üst kata gidecek büyük ihtimalle. O yüzden bunların değişeceğini düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada henüz perde yok. Hala perdemizi bekliyoruz. Plise bir perde gelecek. Böyle bir e, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı açılanlar var ya. Bence burası için uygun bir perde, e, plise bir perde. Çünkü evet, çok kalabalık bir yer değil burası. Çok insan geçmiyor ama yine de geçiyor arada. Eğer böyle hem gökyüzünü göreyim ama aynı zamanda e, birazcık da kapalı olsun dersek aşağıdan yukarı doğru kapatıp yarı açık kullanabiliriz. Ve mermer masayı sattık biliyorsunuz ve ceviz bir masa aldık. Hayatımızda ilk defa ceviz bir masa kullanıyor olacağız. Sebebinden bahsetmişimdir. Çünkü e, mutfakta şöyle arkamda görüyorsunuz büyük bir taş var. Diğer videoda söylemiştim. Yani bu taş ve mermer masa ikisi çok taş taş olacaktı. Ee, ben genelde böyle mobilyalarda ve evin iç dizaynında dengeye çok önem veriyorum. Yani bir yerde e, çok ahşap kullanmışsam diğer tarafta birazcık metal de girmesi lazım. Birazcık belki taş girmesi lazım. E, her taraf ahşap ya da her taraf taş olsun istemiyorum. Bu benim kendi zevkim. O yüzden bence böyle dengeyi biraz daha yakaladık diyebilirim. Ee, şurada sandalyelerimiz geldi görüyorsunuz. Karşısına bir tane bench siparişi verdik. Ee, ceviz bench. O daha gelmedi. O biraz özel e, boyuta giriyormuş galiba. Böyle hatta uzun bir teslim süresi var. altı hafta falan diyordu. Onu hala bekliyoruz.
Şöyle avizemiz takıldı. Biraz Japandi e, stili. Bu da biraz Japandi stili diye geçiyor. E, bu Japandi stilini ben çok seviyorum çünkü e, minimalist bir tasarım ve e, zarif bitirişleri var. Hem Japandi hem de İskandinav e, odaklıyım biraz. Bence bu salona da yakıştı. Sadece altına e, bir halı geliyor olacak bu tarafa. Ve sağ tarafında da mutfak var zaten. Ada mutfak gördüğünüz gibi. Arkasında benim piyanom var. İleride piyanomu e, duvar piyanosuyla değiştirmek istiyorum. Bu apartmanda ses yapmasın diye elektronik bir e, piyano almıştık. Ama öyle bir plan da var. Üzerindeki e, yağlı boya resim burada durmayacak tabii ki. Normalde koltuğun arkasına alacağız. Ama e, koltuğun arkasına da e, iç mimarımız Maral'la beraber, e, daha doğrusu sırf koltuğun arkasına değil tüm duvara bir çıta çalıştık. Duvar çıtaları buraya da koyarım. E, onu neden yaptık? E, çünkü ben çıta tasarımını çok seviyorum. Bizim e, mutfaktaki mobilyalarımız da böyle çıtalı tasarım. E, ama buraya koymak istemedik çünkü salonu çok boğmasın istedik. Tek duvar kullanacağız çıtalarda. O da bu duvar olacak. Çıtalar gelince de e, yağlı boya da bu çıtanın içerisine giriyor olacak. Bu yağlı boyayı bu arada ben yapmıştım Covid zamanı. Öyle ressam değilim ama <laughs> öyle Covid zamanı böyle bir İtalya e, sokaklarından esinlenerek bir yağlı boya çalışması yapmıştım. Bilmiyorum, beğendiniz mi? E, yanındaki bu büfede bizim eski evden gelen bir büfe. Aslında İstanbul'da yaptırmıştık bunu marangoza. Bunu da ben e, Marktplatz'a koydum satmak için. E, henüz daha satılmadı. Satılınca buraya bir e, ince bir konsol. E, konsol mu deniyor ona bilmiyorum. Böyle hani oluyor ya, anladınız bence. İnce bir şey, ince bir dolap alacağım. Üstü açık. Üzerine de dekoratif şeyler koyabiliriz. Çünkü buraya bence birazcık kaba oldu bu. E, yanındaki masa ve bu bence büyük büyük duruyor. Burada daha minimalist bir şeye gitmek istiyorum. Gelelim mutfağa. Mutfağımızda e, daha tamamlanacak çok iş var. E, şöyle başlayalım. Sandalyelerimiz geldi. E, mango ağacı. Çok tatlı bence renkleri ve buraya çok uydu. Hem de e, çalışırken de özellikle eğer ben e, tek başımaysam, Oğuzhan işteyse ve misafirimiz yoksa birazcık e, seyyar çalışıyorum evde. Hani bazen dekapelin olduğu kattan, bazen mutfağa iniyorum. Burada da e, priz yeri olduğu için mutfakta hani rahatlıkla şarjımı bağlayıp e, buradan çalışabiliyorum. Keyifli de oluyor. Çünkü e, canım kahve makinem burada. Kahve makinesine yakın olmak <laughs> benim için çok önemli.
Ee, devam edecek olursak ne eksik? Bir önceki videoda bahsettiğim raflar eksik ve e, duvar arkası fayansı eksik, hala karar veremedik. Bu arada başta söyledim mi bilmiyorum da ev dağınık şu an. Artık biz bizeyiz diye düşünüyorum. Etrafa çok aldırmayın. Düzgün halinde sonrasında çekerim. Şöyle devam edelim. Ee, ve şu an rastgele içlerine attık bu eşyaları falan ama dolapların hepsinin yeniden yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Bu iç dizaynları falan tekrar tekrar e, düzenlenecek. Düzenledikten sonra ayrı bir mutfak turu olarak da çekerim. Ha, şu ışıklar geldi. Onu söylemeyi unuttum. Bu ışıklar ve arkadaki ışık da tamamlanmış oldu burada. Bence bu çok tatlı oldu buraya. E, çünkü burada bir sarkıt şeklinde bir lamba var. Avize var. Burada da sarkıt olursa bu bölümü çok e, boğacağını düşünmüştüm. O yüzden e, birazcık dengeli olsun diye böyle e, ocağa doğru vuran, şurası ocak, ocağa doğru vuran spotlar e, kullanmayı tercih ettik. Ama bu değişmez bir şey değil yani. Eğer bundan sıkılırsak buraya sarkıt da deneyebiliriz. Çünkü çok tatlı sarkıtlar da vardı tasarımda. Ve bu tarafa perdelerimiz geldi. Şöyle gördüğünüz gibi hem bu tarafa hem bu tarafa perdelerimiz geldi. Artık burayı kapatabiliyoruz istersek. Ben daha çok açık seviyorum ama tabii ki güneş sabah buradan vurduğu için kapatmak gerekebiliyor. Ee, bahçeye çok çıkmayacağım. Bahçenin hali e, harap <laughs> gördüğünüz gibi. Ee, anne babalar sağ olsun çok güzel e, ayıkladılar, toprak haline getirdiler burayı. E, ne olacak? E, çim ekmemiz gerekiyor. E, bir ağaç istiyoruz. Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Buraya da koyayım. ChatGPT'ye ben çizdirdim bunu. Dedim ki şurayı bir yeşillendir. Nasıl bir şey yapıyorsun? ChatGPT de e, çok güzel yeşillendirdi ve bana çok ilham kaynağı oldu. Oğuzhan'la bakarken dedik vay be, hani bu potansiyeli varmış bu bahçenin. Ama e, bir türlü zaman gelmiyor. Bir de e, çok böyle serin ve çok sulak olan bir haftalarda çim ekmek gerekiyor tutsun diye. Çok sıcağı sevmiyormuş o çimin tutunma aşaması. Öyle bir hafta seçmek gerekiyor. Taşları falan elden geçireceğiz derken e, buranın bayağı bir işi var. Evet, devam edelim. Koridora doğru. <laughs> Bu arada komik bir detay. <laughs> Şuraya e, böyle hani duvara çarpmasın diye şeyler alınıyor ya, adını bilmiyorum. Hala sünger tutuyor burayı. Hala alacağız. Yani böyle o kadar çok ufak detay var ki yapmamız gereken. Neyse, biz devam edelim. Geldik bu e, harabe kısmı. <laughs> Öncelikle tuvaletten bahsedeyim. E, tuvalet Şu şekilde yani yüzde doksan bitti gibi, birkaç ufak detayı var. Havalandırma kapağı falan takılacak. Sabunluk falan alınacak. Bu rafın içini Oğuzhan lacivert renge boyadı geçen. Bunun bir kat daha atılması gerekiyor tamamlanması için. Dekoratif eşyaları falan eksik. Ama tabii ki kullanımda. Böyle bir minik tuvalet. Koridorda çok iş var. Koridor şu an dağınık. Böyle askı, eski askılığımız duruyor. Kovalar bir yerde. Her yer her yerde. Bakın şuraya bir dolap e, yapılacak. Giriş dolabı eksik. Ayakkabılar böyle ortalıkta duruyor şu an. Şuraya bir halı gelecek. E, giriş paspası gibi büyük. Tamamen kapatacak orayı. O detaylar eksik. Ve bitmeyen bir merdiven meselesi. Bu merdiven gerçekten bizi çok uğraştırdı. Çünkü aktif ilgilenemiyoruz. Hep araya bir şeyler giriyor. Merdiven astar boyası atıldı. Bütün basamaklar evet değiştirildi. Ve biz daha yeni e, gerçek boyayı atmaya başladık. Bu kakao çekirdeği e, rengini böyle duvara uyguladık. Daha e, dün bunları yaptık. Buralar daha beyaza boyanacak, gördüğünüz gibi astar olduğu için hafif bir zımpara geçip boyuyor olacağız. E, ve üzerine halıcıklar gelecek. Minik, yani büyük değil. Öyle ben sevmiyorum. Böyle minik oval halılar var. Sadece ayak basma yerinde böyle bir kaydırmaz görevi de görüyor. Ve onun kolu vardı. Böyle e, tutunmak için. Adı neydi ya, onu da hatırlayamadım adını. Neyse, o bahçede duruyor. Onu da boyamamız gerekiyor. Büyük ihtimal şununla kakao çekirdeği rengine boyayacağız. Yani gördüğünüz gibi merdivende hala çok iş var. Ama e, sonuç olarak yapılıyor yavaş yavaş. Duvar da <laughs> temizlenecek. Biz bu duvarı dekoratif olarak bırakmıştık biliyorsunuz. E, buranın da bir elden geçmesi, temizlenmesi, tozlarından arındırılması gerekiyor. Üst kata geldik. Evet, şimdi heyecanla ilk yatak odasını göstereceğim. Çünkü en büyük değişiklikler burada oldu. Tatam! Bakın. Öncelikle aynam. Merhaba tekrar. Bakın. Şöyle dolabımız yapıldı. Bu dolabı tamamen Ikea'dan e, yaptık. Sağ olsun Oğuzhan'la babası çok uğraştı. Sonra biz finalize ettik. Çünkü bu renk Ikea'da nispeten yeni bir renk ve bence bu odaya çok yakıştı. Şöyle iç detaylarını falan hepsini tasarlayabiliyorsunuz. Böyle bunların hepsini siz seçebiliyorsunuz. Ayrı bir işte gözlük, takı rafı, bu çekmeceler vesaire, askılıklar, hepsini ayarlamanız mümkün. Biz de kendi isteklerimize göre ayarladık bu dolabı. Ve sonrasında da ayna aldım tabii ki. Yine bu etrafında dekoratif şeyler olacak. Ama şu an böyle sade sade duruyor.
Ee, ne değişti burada? Yatağı biliyorsunuz. Hmm. Metal e, komodinler geldi. Bunlar bayağı böyle çelik ağır e, metaller. Yine odayı dengelemek için e, kullandım. Çünkü e, yine ahşap ağırlıklı olmuştu. Farklı bir malzeme koymak istedim. Biri bu. Biri de yatak başına aldığımız bu sarkıt ışıklar. Bence çok tatlış oldu. İki tarafa da tabii ki koyduk. Bunlar seramik el yapımı. Yanlış hatırlamıyorsam bunu K V Home'dan mı almıştık? Sanırım K V Home'dan almıştık. Artık bende de karıştı nereden ne aldık. Şu yatak başının şöyle gördüğünüz gibi e, şu aynı mobilyasını da makyaj şeyine aldık. Makyaj e, masası üstüne. Bu aynası bunun aynası değil. Bu buraya küçük oldu biraz. Misafir odasına gidecek. E, ama şu an için iş görüyor. Ben de kullanıyorum. Buranın da perdesi geldi. Böyle gördüğünüz gibi güzel oldu ve buraya çok güneş geldiği için böyle bir e, şey perde de aldık. Güneşlik deniyor. Kalın perde de aldık. Nasıl? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Eğer detay merak ettiğiniz ürün varsa bazen bana soruyorsunuz. Onlarla ilgili de e, detayları paylaşabilirim. Bunu nereden aldığınız gibi sorulara yanıt vermeye çalışıyorum. Tatam, banyo çok e, tatam değil çünkü çok büyük değişiklikler olmadı burada. E, öylesine bir paspas koyduk. Yani halı gibi bir şey. Bu değişecek. Eski evdeydi ama şimdilik koyduk bunu. E, çünkü buraya küçük oldu biraz. Burada bizim e, duş camımız hala gelmedi. Geçici olarak maalesef şöyle bir e, çirkin bir perde koymak zorunda kaldık böyle idareten. E, haftaya geliyor olacak e, bunun camı. E, şu an böyle kullanıyoruz. Şunun musluğu hala eksik. Orada da bir gelişme yok. Buradaki bir gelişme açıkçası şu tatlı bitki oldu. Bu tatlı bitkimiz geldi. Tam e, planlandığı gibi tasarımda buraya e, çok yakıştı. Ve ben ek olarak bunları boyadım. Bu Fenster e, Bank, yani denizlik deniyor galiba. Bunları boyadım. Buranın da perdesi hala eksik. Böyle <laughs> akşamları falan karton koyuyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Bu da gelecek ama iki üç güne bu da geliyor. Onu da e, Mondekor'a yaptırdık. E, artık dekorasyona geçiyor olacağız. Çünkü burası e, biraz balines tasarlamak istedik ya, yeşil istiyor. Hani böyle e, dekoratif unsurlar gerekiyor. Belki buraya bir dekoratif şeyler gerekiyor. Bu rafları doldurmamız gerekiyor ve minik havlularla, belki mum, belki koku gibi şeylerle doldurmamız gerekiyor. Aynı şekilde şuraya da.
Oraya geleceğiz artık. Sonra çekerim dekorasyon tarafında. Evet, devam edelim. Koridordan. Burası yatak odasıydı. Devam ediyoruz. Şu an dapdağınık olan, <laughs> içinde hiçbir şekilde e, bir gelişme olmayan bir oda. E, buranın da perdesi gelecek. Salonla aynı olacak buranın perdesi. Böyle e, bir koltuk var. Dağınık dağınık eşyalar var. Açıkçası buraya sonra artık <laughs> yapacak bir şey yok. Ee, yine burada ardiyemiz. Şöyle ışığı açayım. Burası da gayet dağınık. <laughs> Gördüğünüz gibi eşyalar falan her yerde, hala inşaat işleri devam ettiği için ufak tefek. Ee, buraya da zaman gelince daha düzenli şeyler yapacağız. Yani raflar düzenlenecek, belki bir mont askılığı olacak falan. Oraya daha gelemedik. Hadi üst kata çıkalım. Ne oluyor ya? GoPro'nun ayağı intihar etti. Zavallı çalışma odam. <laughs> Böyle yalnız yalnız çalışıyorum burada. Sadece bir masa ve sandalye var. Ee, burada yüz yogamdan kalma kremler var. Onu da burada yapıyorum. Tatlış e, manzaralı. Burayı seviyorum gerçekten. Çok güzel duruyor, yeşil yeşil. Ama herhangi bir gelişme yok burada. Gördüğünüz gibi böyle kendi başına duruyor. Buraya da be, ya benim aklımda şey var. Buraya bir koltuk almak var. Şu arkaya kitaplık yapmak var. Ya buraya ya buraya. Şu eğimin altına. Biliyorsunuz burada kapel yeni yapılmıştı. O yüzden e, çok temiz oldu. Buraya güzel bir şeyler yapmak lazım da. Bunlar hep detay. Düşünecek vakit olmadı. Çamaşır odası. Burada e, Oğuzhan şu an aktif olarak çalışıyor. Bence güzel gidiyor. Lavabosu kuruldu gördüğünüz gibi. Çamaşır makinesi burada. Üzerine kurutucu alacağız. Kurutucumuz yoktu. Ee, o gelecek. Ondan sonra sağ tarafta kombi dolaplarını hep böyle yerleştirmeye başladılar. Özellikle babasıyla beraber bayağı bir ilerlediler burada. Bunların işte kapakları gelecek. Burada kapaklar gelecek. Kovboy kapısı buraya gelecek ve bunlar boyanacak. Ee, güzel gidiyor ama bayağı e, bir iş var burada. Şu an çamaşır makinesi aktif olarak kullanılıyor mu? Kullanılıyor. Önemli olan o <laughs> bence. Yapacak bir şey yok. Ve misafir odasına gelelim. Burada e, bizim eski yatağımız, eski komodinlerimiz, eski e, makyaj masam. Hepsi buraya geldi. Buraya da bir tane dolap alma projemiz de var. Ama dekoratif olarak yine hiçbir şey yok yani. Böyle rastgele e, konulmuş gibi düşünebilirsiniz. Biraz değişiklikler olur burada da. Buranın da perdesi geldi. Aynı yatak odasındaki perdeleri e, kullandık burada da.
Şöyle en üst kat olduğu için bu odanın manzarası daha güzel tabii. Bir de şu genişliği de çok e, sevdim. Şu tavan genişliğini de bence. E, yani çünkü burası dar olduğu için burasının geniş olması odayı daha ferah gösteriyor. E, şu an bazı yerler çok boş geliyor bana. Size de öyle geliyor mu bilmiyorum. Çünkü resimleri asamadık, yağlı boyaları asamadık. E, böyle çiçek, bitki e, çok yok. O yüzden e, biraz böyle daha şey, nasıl desem, soğuk gelebilir odalar. Ama bunların hepsi ufak ufak adımlarla değişecek. Evet, üç katı da gezdirdikten sonra biraz nefes nefese kalmış olabilirim. E, alışmaya çalışıyoruz yani ilk defa merdivenli evde yaşadığımız için. Ama bence vücut hızlı alışıyor. Yani bir ay önce böyle bacaklarım kesiliyordu çıkarken, şimdi o kadar değil. E, adapte oluyoruz biz de. Nasıl, beğendiniz mi ev turunu? E, kaba da olsa en azından bir fikir veriyor diye düşünüyorum. Beklediğiniz gibi mi? E, eğer farklı tavsiyeleriniz varsa da yazabilirsiniz yorumlara. Çünkü gerçekten e, bu videoları editlemek zaman alıyor. E, o yüzden beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve takip almayı unutmayın. Benim için de bir motivasyon kaynağı oluyor sizin yorumlarınızı görmek. E, bir sonraki video için böyle heveslenmemi sağlıyor. O yüzden destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın. Sadece bir şey daha söyleyeceğim. Şu an çok fazla ev videoları koydum. Ama beni Instagram'dan takip edenler bilir. Aslında biz bol bol da seyahat tavsiyeleri de koyuyoruz. O yüzden vloglarımda yavaş yavaş seyahat odaklı da olmak istiyorum. Gittiğimiz yerleri de bol bol çekip paylaşmak istiyorum. Mesela Japonya'ya gittiğimizde hızlı hızlı her yeri çekebilmiştim. Daha editleme fırsatım olmadı. Editleyince onu da koymak istiyorum. Ve gezdiğimiz yerleri de koyarak bu şeyi devam ettirmek istiyorum, video serisini. Öyle. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.